Köye gidiyoruz arkadaşlar. Hava birazcık soğukmuş.
100 TL.
Korkudan onları alamıyoruz. Valizi hazırlayacağım ben bu. Elbiseni giyersin, onu takarsın, bitti bu iş.
Al bakalım. Hadi biz hazırız. Yolculuk başlıyor.
Bir şey unuttun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz tatile gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün tatile değil arkadaşlar, bize.
Aslında tatilde değil, köye gidiyoruz arkadaşlar. Orada var ya efsane videolar çekeceğiz. Tabii ki de ne yapıyoruz? Şu anda valiz hazırlığındayız arkadaşlar. Kamerayı güzel bir yere ayarlamaya çalışıyorum. Oldu arkadaşlar, evet.
Anne dur ya, lafını kes.
Kocaman bir valiz.
Anne dur.
Rüya'nın valizi.
Arkadaşlar biz mağazaya gittik ve bir sürü alışveriş ettik.
Bir sürü alışveriş aldık çünkü arkadaşlar köyde hava birazcık soğukmuş.
Şimdi size göster.
Biz de dedik ki böyle uzun kollu böyle bir şeyler alalım, tayt alalım, bir şeyler alalım dedik Rüya için.
Evet,
Şimdi bu videoda Rüya'nın çantasını hazırlayacağız.
birincisini gösterelim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, böyle pijama takımı aldık.
Bunlar takım.
Evet.
Takım şöyle göstereyim.
Çok güzel Rüya. Bir tane bak makas getirsene, küçük makası. Şunları keselim, etiketlerini keselim arkadaşlar.
Ama sen de göster o sırada şunları.
Dur. Bu da altı. Çok güzel değil mi? Rüya inşallah sana olur. Kocaman kocaman, bu nasıl olmasın Rüya'ya arkadaşlar? Nasıl olmasın? Neyse, bunu da Rüya'ya giydireceğiz. Ve valizi hazırlayacağız, gideceğiz. İnşallah hava güzel olur ve Rüya orada denize girebilir arkadaşlar. Bilemiyorum ne olacak. Hadi Rüya gel bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çantada bir sürü bir şey var Rüya'ya aldığımız.
Al anne.
Bunların hepsini çıkartacağız ve valize yerleştireceğiz hepsini.
Al. Bu kiler.
Nasıl, ne durumda? Ne aldıklarımız nasıldı?
Güzeldi. Ver bakalım.
Ay bu şortu çok sevdim. Bir göstersene Rüya.
Ver.
Süper. Gerçekten çok şeker gözüküyor bu.
Ama bikini alamadım.
Evet, bikini bulamadık arkadaşlar ya.
Neyse gelince orada bulurum.
Evet, bu taytı da çok sevdim ben. Şimdi bunları keseceğiz.
Anne sen ne yaptın? Bunu mu aldın?
Evet, bu çok güzel Rüya. Çok tatlı.
Neden gizli gizli aldın benden?
Çok güzel değil mi? Mavi rengi de çok güzel.
Pijama mı?
Evet anneciğim.
Hemen şuradan yapalım şuraya.
Çıkart etiketini aynen. Evet, etiketini çıkart bakalım. Hemen valize katlayacağız, koyacağız arkadaşlar.
Şurada hemen keselim. Ver bak.
Evet.
Anne sen yine aynı yere koy kamerayı.
Arkadaşlar aslında Rüya'nın böyle burada bir sürü dolapta çok güzel elbiseleri var ama hava serin olur diye biz korkudan onları alamıyoruz. Bilmiyorum başka ne alacak Rüya. Ya bir sürü bir şey alacağız çünkü orada gezeceğiz, edeceğiz. Bir sürü bir sürü bir sürü bir şey getirmemiz gerekiyor yanımıza. Evet arkadaşlar, az önce ışığımız çok azdı. Ben de ışığı hemen düzelttim. Bir dakika, bak bunları da aldık. Göstersene Rüya. Bir saniye arkadaşlar. Ya valizi hazırlayacağım ben burada. Bunların hepsini bana yaptırıyorsun Rüya. Arkadaşlar böyle de koyamıyorum ki kamerayı. Bir saniye. Arkadaşlar çanta burada ama biz çantaya şu anda neler koyacağız biliyor musunuz? Bunların etiketlerini Rüya asla etiketi olduğunda giymiyor yani asla. Çünkü etiketler Rüya Hanım'ı kaşındırıyormuş arkadaşlar. Kaşındırdığı için de hiçbir şekilde o kıyafetleri öyle etiketleri varken giymiyor.
Ay biz bu kadar az mı aldık anne ya?
Ya daha ne alacağız Rüya? Abartma istersen. Bir sürü kıyafet var. Neyle getireceksin? Ne giyeceksin daha?
Gerçekten bu kadar az yani.
Nasıl yani?
Allah'ım.
Daha bir sürü kıyafet aldık arkadaşlar. Daha ne alacağız?
Hani
Valize hepsini tek tek koyacağız.
sen artık koyarsın.
Kıyafetleri çıkarttın mı? Kıyafetler burada mı?
Bir dakika, Barbie'lerimi seçeyim ayol.
Barbie getirmeyeceksin herhalde.
Götüreceğim ayol.
Yok artık. Arkadaşlar bir saniye. Dolapta mesela şu şortları getireceğiz. Şurada mesela bir tane pijama altı var. Eşofman altı aslında bu, pijama altı değil.
Aşık o. Anne niye?
Aa, çoraplar var. Çok güzel renkli çoraplar almıştık sana. Bunları da getiririz Rüya.
Evet arkadaşlar, aşık oldum Barbie'deki.
Ya Rüya saçmalama, onları ne yapacaksın? Rüya tatile bile giderken, normal havuzlu denizli tatile bile giderken onları getirmek istiyor, biliyor musunuz arkadaşlar?
Bize anne arkadaşım.
Şimdi bunları hepsini valize getireceğiz, koyacağız. Belki şapka, ne bileyim başka bir şey falan da getirip koyabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Onların ne olduğuna bakabilir miyim acaba? Ne bir tane iki tane alsan yeter. Bunları niye alıyorsun Rüya?
Ya anne alacağım.
İyi, sen bilirsin o zaman. Tamam. O zaman şimdi hızlıca şunları bir yerleştirelim bakalım.
Ya dur ayol buradan.
Evet, şimdi valizin bu tarafına da şuraya, şu boş kalan yerlere de tarak, fıs fıs, saç spreyi, ne bileyim işte kendi istediğin şeyler varsa onlardan koyabilirsin mesela.
Orada o celerin.
<laughs> Ojeler çok güzel.
<laughs>
Hangimizinkisi daha güzel bir gösterelim şöyle istersen.
Tabii de şuradan.
Hangimizinkisi sence daha güzel? Şöyle yaklaştır biraz. Seninkiler siyah, benimkiler biraz daha açık renk. Şimdi ne koyalım oraya biliyor musun Rüya?
Milla. En sevdiğim aşk yaşadığım kolyem.
Bir dakika. En sevdiğin kolye. Bir dakika şu.
Yok onu koymam zarar görür.
Niye kolyeyi getir, bence çok güzel.
Anne 100 TL.
Anneciğim bu kolye çok güzel. Arkadaşlar şu çok güzel bir kolye değil.
Anne ya verir misin pahalı?
Ya merak ediyorum, bir gösterebilir miyim?
Ya anne pahalı ver.
Bir taksana.
Pahalı.
Bir tak göster bakalım.
Saatli kolye arkadaşlar.
Ya da bunu takıp getirirsin.
Şuradan hemen saatini açayım ben size.
Evet bak göster şöyle yavaş.
Saat pek belli olmuyor. Bir de şey başka bir dille yazılmış.
Roma rakamlarıyla yazılmış bir saat.
Evet yani.
Ama bence çok güzel duruyor. Ben senin yerinde olsam onu takarım, mutlaka koyarım. Tarağını alsana Rüya. Taçlarından bir tane al mesela.
O zaman arkadaşlar
Ben de hepsini alacağım. Bayağı bir şey alacağım. Tarağını alsana, zaten çantayı doldurdum.
alacağım.
Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda. Aa bir dakika. Şu çantalardan, şu dolapta bir tane şapka vardı. Olmazsa olmaz. Rüya gel.
Anne daha büyük şapka yok mu ya?
Kap. Gel gel bir gel gel. Bir bakayım. Bu çok güzel olmuyor mu? Bu Rüya'nın ufaklığından beri kullandığım bir şapka.
Aa buradan kaç parça elbise alalım.
Buradan bir şey, elbiseleri alsana. Aynen hakikaten. Belli olmaz yani, hava güzel falan olur. Şunu bir tut bak, bunu bir tut. Ben de elbise alacağım, bir örnek yeriz.
Şunu ver.
Ne yaptın, askısı çıktı.
<laughs> Şunu da ver.
Rüya sarı ya.
Şöyle de şunu da ver.
Dur bir dakika. <laughs> Beklesene, dur çekme, dur çekme.
Şunu da ver.
Aa bak şunu da alabilirsin.
Hayır onu almayacağım.
Neden?
<laughs> Tamam.
Bence bu çok güzel. Bekle bir dakika. Ay Rüya var ya, benim de böyle olsa.
Ver kız ver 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 ver.
Bir dakika göstermek istiyorum ya.
Şunu da alayım bari.
Çok güzel değil mi bu? Şöyle göstereceğim bir dakika. Bunu da koyabiliriz. Belki güzel bir havada.
Anne bebeciğimi alacağım.
Bu ne? Ha, bunları da al. Belki orada oynarsın arkadaşın falan olmazsa. Şunları da koyarız.
Olmazsa mı? What?
Peki en son bir şey var aklımda. Bir çanta. Şuradan çanta alalım.
Hayır anne ya şunu verir misin bana şu elbiseyi?
Dur pembeli elbise bekle.
Bir de şunu anne bir de şunu.
Al. Tamam onu da çıkartırım. Al zaten çıktı.
Oh aldı bile.
Tamam. Şimdi burada bir şey yok.
Ya belki böyle olur.
Şuradan bir tane de çanta alsana kendine.
Çanta belki bir yere giderken takmak istersin.
İki tane alacağım çünkü Barbie'lerimi bunun içine koydum.
Bence bir tane al Rüya. Çok fazla alma.
Arkadaşlar öldüm burada.
Bence bir tane al ve küçüklerden alabilirsin şu Enzalılardan.
Hayır, bunu alacağım, buraya Barbie kısmını koyacağım.
Tamam, ben de kendimi alacağım. Bir örnek böyle Rüya ile giyiniriz.
Umarım anneannem şu an arkadaşlar valizi hazırlıyor.
Belki gezeriz, bir şeyler yaparız dedik ama.
Anneannem de geliyor.
Evet, Rüya'nın anneannesi de bizle beraber gelecek. Bakalım o zaman nasıl bir yolculuk. Bu arada belki yolculukta da çekebiliriz yani, değil mi?
Oh yeah.
Çünkü gece yola çıkacağız arkadaşlar.
Yolculuk vlog. Yolculuk vlog.
Çekelim mi yolculuk vlog? Siz bunu izlemiş olacaksınız.
Evet.
Yolculuk vlogunu sonra izlersiniz o zaman.
Artık birilerinin tadı çıkacak.
Bir dakika Rüya, ben valizi kapattım. Onları nasıl sığdıracağım oraya?
Artık bilmiyorum.
Bunları nasıl sığdıracağım oraya, her şeyi çıkarttın?
Düşünecektin onu.
Nasıl düşünecektim? Bu kadar şeyi nasıl sığdıracağım? Her şeyi çıkarttın, her şeyi getirmeye çalışıyorsun.
Ya hadi hadi anne biz hazırlayalım hadi.
Tamam da hepsini birden nasıl sığdıracağım? Bari şu kutudakileri getirmeyelim Rüya.
Hayır götüreceğim ben hemen şunları koyayım.
Hayır, o kenarlarında yer kaldı sadece. Kenarlarını al. Şampuan alacaktın, şampuanını koyacağız.
Şampuanımı sonra alacağım.
Oo, bir sürü bir şey. Kulaklığın. Şunu al çantana. Belki arabada.
Anne canlı derse mi gireceğim ya?
Hayır, müzik dinlersin belki. Şunu alsana yanına.
Müzik pek dinlemiyorum ama.
Olsun, yine de dursun. Tabletini de getiririz ne olur ne olmaz.
Zaten anneanne götüreceğim. Aşkımı hiç bırakır mıyım ben?
Arkadaşlar şimdi müzik dinlersek değil mi arabada yani kulaklığının yanına bence kesinlikle almalı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hadi biz hazırız. Yolculuk başlıyor.
bir şey unuttun, bir şey unuttum. Parfüm. Parfümü ne alabilirsin?
<laughs>
Rüya ne yapıyorsun? Belini artacaksın. Şunu alabilirsin.
Gidiyorum anne tatile.
Şu parfümü çok güzel Rüya'nın. Bunu alabilirsin bak. Bence bunu al yanına Rüya. Ha, bunu da ön tarafa koyabilirsin.
Tamam.
Şu tacı sen almasan bile diyorum ki ben alsam mı acaba?
Ya senin değil.
Ya Rüya ne olursun. Rüya aldın mı taçları? Bunları da mı koyacaksın?
<laughs>
Karıştırıp koymuşsun buraya. Neyse ben şimdi onları düzenleyeceğim. Merak etme.
Hadi bay bay.
Oo, gayet şık gözüküyorsun.
Hadi anne ya.
Sanki köye gitmiyorsun da Denizli böyle Akdeniz'e tatile gidiyorsun Rüya.
Hadi anne. Anne hadi.
Tamam, bekle bakalım.
Artık hazırla.
Arkadaşlar son kapanışları yapacağız şimdi.
Arkadaşlar zaten siz görürsünüz bro.
<laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Hey bro.
<laughs> Aa, yeni terliklerin, o poşet nerede?
Bro da artık görürsün.
Yeni ayakkabılarını gösterecektim. Şunun içinde.
Nasıl yani?
Alsana şunun içinde arkadaşlar. Yeni bir ayakkabı aldık Rüya'ya da. Onlara da bakalım bir.
Kızlar unuttum da ben onu.
Çıkart bakalım bir.
Nasıl bir arabaydı diyeceğim.
Bir dakika, onlar çok güzeldi. Hayır, harika onlar.
I love you. Anne bir denesek burada hazırladayken.
Ay, denesene, çok güzel.
Ay bu şunun şuradaki elbisenin altına müthiş uyar.
Çok güzel olur da onları karıştırmasaydın iyiydi.
Anne maskeyi ver çabuk. Ay maskeyi diyorum.
Makasla keselim onu.
Maskeye alıştık, makası ver çabuk.
Arkadaşlar şu ayakkabıların kenarlarına şöyle Allah düşürdüm resmen.
Çok iyi düşürdün anne. Anne etiketlerini kesmeyi unutmuşsun.
Gerçekten düşürdüm. Ay hayır, etiketlerini keseriz onun.
Hayır bak şuradakini çek ver.
Ay bu çok güzel, harika.
Anne şuradakini versene.
Elinle koparma, elin acır Rüya.
<laughs> Acımadı bile.
Anneciğim elin acır.
Ver bakalım.
Bir dakika, sen göster bana neresi. Evet, tek bir hamleyle onu oradan. Tamam, çıkartabilirsin. Bence bunlar sana olacak. Zaten denedik öyle bir çorabın üzerine denemiştik ama son kez dene, valize koyalım.
Denedim. Dene. Böyle mi giyiniyor ya?
Hava güzel olursa böyle elbiselerini al.
Böyle mi giyiniyor bu?
Hayır anneciğim, içine sokacaksın ayağını. Evet.
Hiçbir fikrim olmadığı için.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bu amaç. Ay ben bunlarla tatile daha hazır olmadan Giyerim.
Kolyeni de unutma bari.
Ya almayacağım onu.
Elbiseni giyersin, onu takarsın, bitti bu iş. Bakayım arkadaşlar, güzelmiş ama değil mi? Valize koyalım bunları da, unutuyorduk az kalsın ha. Resmen unutuyordum. Benim aklımdan o kadar gitmiş ki. Bakayım. Aa, çok güzel oldu Rüya, harika.
Dur ben kumsalda giyerim.
Kumsalda değil de elbiseyle çok güzel olur.
Bir tane bir tık büyük.
Bir tık büyük mü? Yok artık, daha neler.
Aa bu topuklu gibi. Aa, umarım bize ses çıkar.
Evet, biraz tabanı yüksek. O zaman arkadaşlar hepinize bir bay bay diyelim. Biz valizin son...
Babamı hemen uyandırıp.
Hakikaten ya, aynen. Daha yola çıkacağız biz. Valiz hazırlıyoruz burada.
<laughs> Saat bu arada 5'te çıkacağız arkadaşlar biz çünkü erken çıkmalıyız.
Valiz peşindeyiz. Sabaha karşı çıkacağız.
Yani çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bu aralar bir pandemi dönemindeyiz ve sokağa çıkma yasakları diye bir şey var.
Uzun bir yol. Evet, yasak saatleri olmadan hemen yola çıkmamız lazım.
O yüzden yani zaten anca geliriz. Çünkü Rize arkadaşlar 15 saat.
Uzak bir yol.
15 saat sürüyor.
Evet. O zaman bay bay yapalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.